Cars 3 incelemesi mi? Cars 3 yeni mi çıktı?
Geçtiğimiz yıllarda
Oğlum ne kadar olmuş ya. Bu kadar da ne alaka? Jinkuyagi teşekkür ederim 9 ay için.
Disney tarafından satın alınan Pixar, sinema tarihinin en iyi film yapımcısı olabilir. Her ne kadar bazı sıkıcı yetişkinler Pixar filmlerini sadece çocuk işi olarak görse de bu
Oğlum bu çizgi film ne şey değil mi? Çocuk işi çizgi film. Jinku teşekkür ederim 9 ay için bu arada.
filmler hem yetişkinleri hem de çocukları etkileyecek biçimde yapılıyor. Hatta bazıları yetişkinleri depresyona sokup deli gibi ağlatabiliyor.
Hani Rick and Morty izliyorum. Bilim.
Biz kanal olarak bu konuşmaları aştığımızı düşünüyoruz.
Doğru.
Arabaların ilki gerçekten beğendiğimiz bir filmdi.
Doğru.
Kendini beğenmiş arabamız ilk filmde çok güzel bir değişim yaşamıştı. İkinci filmin ise tek öne çıkan faktörü Cem Yılmaz'dı.
Yarışa başla, şimşeğin tükenmesini bekle.
Bunun orijinal şeyinden daha iyi biliyorsunuz değil mi bu?
Onu geç ve Francesco yine birinci. Sıkıcı.
Spoiler arttı yani.
Şu arkadaşı her ne kadar sevsek de filmin neredeyse başrolü olması bizim için pek bir işe yaramamıştı. Bu arada filmi dublajlı izledik ve dublaj her Pixar filmindeki gibi sağlamdı. Cars 3'te beklenenden daha farklı bir hikayeyle karşı karşıyayız.
Abi ben anlamadım. Kars şimdi soğuk, yüz ölçümü büyük bir yer. Bir, ikincisi, üçüncüsü nasıl oluyor? Onunla ilgili hani konu nasıl yapılmış? Kars'ta mı geçiyor o şey? Evet. Ha.
Şu ilk fragmanda olanları hepiniz görmüşsünüzdür. Bu filmde direkt olarak Şimşek McQueen'i yaşlanmış ve modası geçmiş olarak görüyoruz. Konuya ve işlenişe birazdan geleceğiz. Ancak hemen söyleyelim. Arabalar 3'ü beğendik ve duygulandık.
Belgesel ha, okey.
Pixar'ın en sevdiğimiz filmleri kadar iyi değildi. Ancak biz gerçekten keyifli vakit geçirdik. Bir Pixar filmine göre daha az güldüğümüzü söyleyebiliriz. Gene de bu çok önemli değil. Bu arada daha önce seriyi izlemediyseniz bu filmi anlamazsınız.
Kars 3 eyalet.
Ve bu film ilk ikisini izlemeden gidilecek kadar iyi değil. Bu arada filmde bir after credits sahnesi var. Ama sadece bir espriyi devam ettirmek üzerine. Kalıp kalmamak sizin bileceğiniz bir şey. Film direkt olarak McQueen'in yaşlandığını ve modasının geçtiğini gösteriyor. Bundan sonra adamımız adapte olmaya çalışıyor. Gençlerin kullandığı simülatörler, saçma makineler ve bir de eğitmenle karşılaşıyoruz. Bu yeni eğitmen karakteri neredeyse filmin başrolü haline geliyor ve
Oğlum çok ilginç bir olay aslında. Hani eski model arabaysan yaşlı kalıyorsun bildiğin ama klasik de oluyorsun ya. <clears throat> Araba dünyasında araba olup Tofaş olduğunu düşünsene. Gerçi Tofaş olmak gene iyi. Bir kültürü var yani arkasında. Tofaş olmak iyi yani. Böyle en şey ne olabilirsin? Mesela Doblo'sun düşünsene.
gerçekten iyi bir karakter ortaya çıkarmış.
Doblo da şey yani. Şu ağlayan araba neydi? Hyundai'nin üzgün araba. Üzgün araba olduğunu düşünsene ya.
Şu. Onun da ama şakası var yani. Üzgün arabanın da şakası var oğlum. O da yani boş değil yani. Serdar Ortaç araba olunca şarkıcı oluyorsun işte zaten.
Bunun dışında film hep McQueen'e odaklanıyor ve hikayesi çok eğlenceli. Eski Hudson karakterine de büyük bir saygı duruşunda bulunuluyor. Bu karakteri seslendiren isim hayatını kaybettikten sonra Hudson karakteri filmde de öldürülmüştü. Filmin en güzel yanıysa antrenman sahneleri.
Ne?
Bu sahnelerde Arabalar filminden beklediğimiz yarışı görebildik. Arabalar yönetmenlik açısından da başarılı. Değişik ve güzel açılarla hikaye iyi bir şekilde anlatılmış. Film sadece
Mesela arabalar dünyasında nasıl Ferrari oluyorsun ki? Anam babam mı Ferrari olması lazım?
başında biraz dağınık hissettiriyor. Gene de siz film dağınık mı diyene kadar toparlıyor ve güzel bir şekilde sonlanıyor. Sonuna gelindiğinde ise bu animasyonu çocukken izleyen arkadaşlar
Çok üzücü, ne öyle? Tofaş Mercedes çiftleşince ne çıkıyor mesela? Tofaş Mercedes çiftleşse Fiat Albea falan çıkar yani. Tofaş çok aşağı çekiyor ya.
McQueen'le beraber yaşlandıklarını düşünecekler. Ancak aslında sadece 20 yaşına girmiş olacaklar.
Genetik önemli baya.
Arabalar 3 yaşlanmayı ve modanın geçmesini harika bir şekilde anlatıyor. Takımı tekrar bir arada ve bir aile gibi görmeyi özlemişiz.
Civic çıkar yani. Kas sistemi var oğlum.
Kısacası Arabalar 3 iyi bir film.
Mesela başkan ne acaba? Hangi araba? Rolls Royce falandır galiba.
Harika değil ama biz bu filmi arkadaşımıza öneririz. Size önereceğimiz şu 4 videoysa izlerseniz daha mutlu bir gün geçirebilirsiniz.
Mercedes baskın gelmiş arkadaşlar. Ama arabalar dur gelsin ve McQueen ölsün. Yürü be. Valasant. Hoş geldin. Teşekkür ederim cömertliğine ötürü. Abi arabalar 4 gelsin ve aslında arabaların içinde insanların olduğu ortaya çıksın. İnsanlar kendini böyle simülasyona yatırmış gibi böyle. Arabaların içi aslında full et ve kemikmiş, deriymiş değil mi böyle? Ortadan bir kesiyorsun böyle bağırsak falan çıkıyor. Shit man. What the fuck? Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin %50'si abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.